Şimdi bir konuğumuz var. Afet Araştırmaları Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Eryılmaz, afet ve tıbbı uzmanı. Sayın Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ardı ardına enkazların içerisinden canlı kurtarıldığına dair görüntüleri izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Şu dakika itibariyle de hem Hatay'da hem Kahramanmaraş'ta canlıya ilişkin emareler var ve orada arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Şunu sormak isteriz, 134. saatteyiz, 6. günün içerisindeyiz. Enkaz altında bu kadar uzun süre kalmış bir kişinin hayatta kalması büyük bir mucize. Bundan sonraki süreçte çıkarılan kişilerle ilgili ne tür sağlık sorunları olur, nasıl bir tablo bizi bekliyor olur efendim?
Erhan Bey çok teşekkürler. Ülkemizin başı sağ olsun. Olağanüstü bir sürecin içindeyiz şu an. İnsanlığın başı sağ olsun, ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun. Şu an enkaz altından 100. saatte yaralı çıkarılması ve onun yaşatılmaya çalışılması muhteşem şeyler. Bunlar çok duygusal, çok insancıl şeyler, muhteşem şeyler. Ancak şu an sahada, deprem bölgesinde gerçekleştirilmeye çalışılan sağlık hizmetlerini sadece uzun saatler sonunda kurtarılabilen yaralıların sağ kalımı ile sınırlamak belki bir anlamda yeterli olmayacak. Çünkü şu saate kadar kurtarılan tüm yaralılar, kurtarılamayanlar, bu işin organizasyonları, bu işin etkin sürecin çalıştırma olanakları, bunlar çok önemli. Yıllarca konuşuldu. Bundan sonra sanırım çok daha etkin konuşulacak. Şu an enkaz altından çıkarılan yaralılarla ilgili tıbbi anlamda, ilk müdahale anlamında neler yapılması gerektiğiyle ilgili Türkiye'de hemen hemen tüm sağlık personeli, tüm branşlarda son derece yeterli bilgiye sahip. Bunların hangi medikal tedaviyle, hangi önlemler alınarak nereye gönderileceğine dair bütün meslektaşlarımız deneyimli. Onlara hangi serumun verileceği, bu serumlarla beraber boyunluğu, künt travma olduğu için, ezilme sendromu olduğu için nasıl müdahale edilme gerektiği yaygın olarak bilinmekte. Bunların ne kadar yaşayacağı, ne kadar sağ kalacağı, ne kadar konforlu bir hayat süreceği tıbbi tedavilerinin ve gördükleri hasarla orantılı bir süreç. Böbrek fonksiyonlarındaki hasarlanmalar, biz ona akut tübüler nekroz diyoruz, diyaliz gerektirecek yüksek kreatin kinaz enzimi değerleri ve bundan sonraki süreçte diyalizin vereceği yanıtlar, onların uzun süreli kronik bakımları, rehabilitasyonları bunlar gösterecek. Ancak ben sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Bugün sahada cansiperhane şekilde çalışan tüm sağlık personeli, kamu, özel, sivil toplum kuruluşları, yurt dışından bugünden itibaren gelmeye çalışan bütün personel, bunların hepsi gerçekten cansiperhane bir şekilde çalışıyorlar. Gönüllü olarak çalışmak isteyip bu ekiplerin arasına girmek isteyen yüzlerce, binlerce meslektaşımız var. Bu mesleğimiz adına bir gurur verici bir refleks tarzı. İsterdik ki bu sürecin ilk anından bugüne kadar bütün sahaya ait tıbbi verilere anlık ulaşabilseydik. İsterdik ki sahada çalışan bütün sağlık personeli interneti ve cep telefonu olanaklarından online yazılım programlarıyla verileri, büyük veriyi 15 milyon insanın travmatize olduğu bu büyük afette büyük veriyi ortaya koyabilseydik ve bunu analiz edip hızla sahaya katkı sağlayacak bilgiler haline getirebilseydik. Biz bunlarla ilgili 37 tane sivil toplum kuruluşu Sağlık Bakanlığımıza ve AFAD'a bir nevi katkı olsun diye hızlı bir şekilde yazılımımızı geliştirdik ve kendilerinin kullanımına tevdi ettik, onların kararlarına bıraktık. Bunun yanı sıra yıllardır Afet Araştırmaları Derneği bünyesinde Sanal Afet Okulu, Afet Akademisi kurulmasıyla ilgili haykırışlarımız oldu. Bundan sonraki süreçte bunun inşallah gerçekleşmesini istiyorum. Bütün sağlık personeli adına bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sahada savunma sanayinde son derece gelişmiş bir ülke olarak bütün savunma sanayi teknolojilerini tıbbi iletişim, tıbbi organizasyon, tıbbi sevk idaresi için kullanılabilir hale gelmesini arzu ediyorum. Bunların hepsini paylaştık ama artık bundan sonra bunu herkesin bir şekilde katkı sunup bu ülkede başarmamız gerekiyor. Organizasyonsuzluk yüzünden kendi mesleki grubum adına konuşuyorum. Herkesi de son derece saygıyla ellerinden geleni yaptıklarına inanıyorum. Kamu kurumları, özel sektör dahil. Buna sahada çalışan bütün meslektaşlarım, arama kurtarmacı gönüllüler dahil, herkes elinden geleni yapıyor. Ama ortak akıl olarak bundan sonra yüksek bilgi teknolojisini kullanarak depremle ilişkili risk azaltmada, müdahalede ve sonraki aşamada, rehabilitasyon aşamasında bunu 85 milyonluk bir veri kütlesi olarak ele alıp bunun analizini sürekli yapmamız gerekiyor. Akademisyenlerin bütün enerjilerini bundan sonra deprem ülkesi isek, afet ülkesi isek bundan sonra buna zaman ayırmaları gerekiyor. Ülkedeki bütün olanakların sinerjik optimalize olması gerekiyor. Artık vakit bitti. Bundan sonra bize bir tolerans yok. Sağlıkçılar, arama kurtarmacılar, kamu, AFAD, Sağlık Bakanlığı, devlet, özel sektör, herkes bir şey yapmak istiyor. İnsanız, tabii ki yapmak istiyoruz. Ama bunun ilk gün uydu yer aktarım programlarıyla hasar tespitinin çıkması, Bize sağlıkçı olarak sahadaki arkadaşlarımıza destek sağlayabilecek önerileri belki merkez illerde, dernek merkezlerinde, üniversitelerimizde, akademik birimlerimizde ürettiğimiz fikirleri onlara ulaştırabilmemiz gerekiyordu. Bence günümüzün teknolojisini biz sahadaki organizasyonda kullanamadık. Bunu çok iyi yorumlamamız lazım. Çok iyi çözümlere ulaşmamız lazım. Türkiye'de yıllardır söylediğimiz, Afet Araştırmaları Derneği'nin söylediği Türkiye Afet Akademisi kurulmalı ve bütün sahada çalışan tüm branşlardan bütün meslek sahiplerinin burada senkronize bir şekilde ortak bir kaygıyla eğitilmesi ve sahada omuz omuza çalışması gerekiyor. Biz bunları söyledik. Bugün de yapılması gerekiyor. Bugün inanın bana, hepinizi temin ederim, ezilme sendromlu olan bir çocuk, bir erişkin, bir yaşlıya nelerin yapılması gerektiğine dair bütün tıp mensubu ve tıp merkezleri yeterli bilgiye hakim. Biz çok güçlü bir ülkeyiz. Biz çok güçlü bir ekibe sahibiz. Sağlık ordumuz bizim gurur duyulacak bir ordu. Biz sadece bütün niyetlerimizi sahada olan ya da arkada olan, onları desteklemek isteyen herkes olarak bir şekilde optimalize etmek istiyoruz. Sinerjik bir şekilde onlara katkı vermek istiyoruz. Bunun için Türkiye'de bir gecede 37 sivil toplum kuruluşu bir araya geldi. Bizim tarihimizde ilk defa. Biz ulaşabilseydik belki 150-200 tane meslek grubu da katkı verecekti. Biz hazırız. Sağlıkla ilişkili tüm sektörler bu gibi olaylarda neler yapılması gerektiğine hakim. Bizim ülkemiz bunu başarabilecek. Biz teknolojiye, bilime, akla ve iyi niyete bağlı kaldığımız süre içinde bunların hepsini başaracağız. Bizim şu aşamada başaramayacağımız hiçbir şey yok. Ama 10 katlı, 20 katlı bir binanın enkazı altından bir çocuğu çıkartmak için 150 saat beklemememiz lazım. Bu binaların yıkılmaması lazım. Bu binalar hala bizim katilimiz olmamalı. Bunlar gerçekten bize de yakışmıyor, bu çağa da yakışmıyor, bu dünyaya da yakışmıyor. Biz hala neyin peşindeyiz? Neden bu binalarda yaşatıyoruz insanlarımızı? Her şeyimiz var, UMKE'miz var, 112'miz var, arama kurtarma ekiplerimiz var. AFAD inanılmaz komplike ve güçlü bir kurum. Neden biz bunları yetersiz bir durumda bırakmak zorunda kalıyoruz? Risk azaltma çalışmalarını hala neden yapmıyoruz?
Evet.
Beni bağışlayın heyecanımdan ama 30 yıl harcadık.
Sayın Eryılmaz,
Bundan sonra harcayacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Bağışlayın lütfen.
anladım, biliyorum. Hepimiz sizinle aynı fikirleri paylaşıyoruz. Zaman zaman biz de Bu yaşananlara tabii ki isyan ediyoruz. Zor bir durum. On binlerce insan enkaz altında. 21.848 vatandaşımızı şu dakika, şu gün itibariyle kaybettik. Bu rakam nereye çıkacak, ne kadar yükselecek hep hiç kimse bilmiyor. Ama bir de gerçek var, sahadaki durum şu gün itibariyle artık enkaz kaldırma çalışmalarına bazı yerlerde başlandı ve ciddi bir enkaz
Erhan Bey, ben şu an sadece arama kurtarma için değil, sadece sağlık bölümünde yorum yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Ölülerimizin kimlik tanımlamaları çok önemli. Ölülerimizin defnedilmesi, bundan sonra o bölgede salgın hastalıkları için önlemlerin alınması.
Bu konuya geleceğim ben de. Salgın hastalık tehlikesiyle alakalı.
Bundan sonra o bölgedeki posttravmatik stres bozuklukları, şu an orada hizmet veren personelin vardiya eşliğinde yenilenmesi, o kadar çok kalem iş var ki bunları yaparız, bunlarda bir sorun yok. Ama asıl sorun iletişimimizde şu an ciddi sıkıntı yaşadık. İletişim, enerji, cep telefonları, yazılım sistemleri bu çağda bizim kullanımımıza sunulmuş olması gerekiyordu. Bu sadece devletin değil, akademisyenlerin, sivil toplum kuruluşların, külliyen hepimizin sorunu. Burada bir kişi, iki kişi, bir kurum, iki kurumu suçlu gösterip de kendimizi sıyıramayız. Bu 85 milyonun kusurudur. Şu an biri birinden daha fazla kusurlu olabilir ama onu tartışacak vaktimiz yok. Bundan sonra biz hızlı bir şekilde, etkin bir şekilde yapmamız gereken her şey belli. Bunları yapmak zorundayız. Belki çok uygun olmayacak ama milletimiz bizi bağışlasın. Affetsin bizi.
Peki Profesör Doktor Mehmet Eryılmaz, afet tıbbı uzmanı, çok teşekkür ederiz NTV yayına verdiğiniz destek için. Devam edelim.